Biz bilgiyi vereceğiz. Halk yanlışı doğrudan ayırt edecek. Mümkün olduğu kadar doğal gıdasını tüketecek. Doğal olanları kullanmaya gayret edecek ve bunlar da halka arz edilecek. Şimdi bir programda size şeyi söylemiştim. Çınar yaprağından bahsetmiştim. Çınar yaprağının iki tane önemli özelliği var. İlk bulduğum özelliği kireçlenme. Özellikle ayaklarda kireçlenme, yaşlı insanlarda. Evet, bakın bunun da o kadar çok türü var ki ben değerli izleyicilerimize getirdim. Burada bunu gösterelim. Yaprak böyle bir yaprak olacak. Yani 5 tane yırtığı olacak. 1, 2, 3, 4, 5 yani derin yırtıkları olacak. Bir de bu çınar yapraklarının perde ayağı gibi kapalı olanları var. Onlar yanlıştır. Bu Anatolius türüdür ve Orientalis türüdür. Bunu kullanacaklar. Bunu kurutsunlar. Şöyle yaklaşık olarak 10 gün 15 gün gölgede kurutulsun. Bundan iki tanesi kireçlenmeye karşı bir bardak suda bir dakika kaynatıp suyunu içecekler günde iki defa. Kurutulursa gölgede kurutulması lazım. Şimdi ikinci bir özelliğini söyleyeyim. Muhteşem bir antidepresan özelliği var bunun. Amerikalılar, söyledim gene söyleyeceğim. Bizim o haşmetli çınarlarımızdan örnek götürdüler, ektiler, yetişmiyor. Yetişmiyor. Amerika yetişmiyor.
Neden hocam?
Kanadalılar da bunu istedi. Bunlar Anadolu topraklarına adapte olmuş, toprağın kimyasına uygun. Bütün olay işte 250 bin yıl önde koşuyoruz dedik ya, o son 250 bin yıllık buzul çağını Anadolu toprakları yaşamadı. İşte bundan dolayı
Antidepresan özelliğini alabilmek için yine dizler için olan kür gibi mi uygulamak lazım?
evet aynı şekilde kullanacaklar. Bakın hiç ummadığınız size bir bitki söyleyeyim. Bunun kadar etkili değil ama o da etkili. Değerli izleyicilerimiz şey.